Şimdi siz diyeceksiniz ki koskoca Vision'sın, her türlü güç sende. Nasıl öldün ama? <laughs> Evet, Vision ölümlerinden bahsediyorum. Dediğim gibi ilk ölüm diyeyim. Yani böyle ölüm, Vision'ken ölümler birkaç aklıma geldi. İlkinden bahsedeyim yani. Sıralamayı emin değilim. Sıralama nasıl oluyor emin değilim ama bahsedeceğim. Diye e, şeklimi değiştirirken malum ben Vision'ken dediğim gibi tamam daha kaslı, daha iri ya da daha zayıf böyle şeyler yapabiliyorum. Yüzümün şeklini hafiften değiştirebiliyorum ya da yani iri, kaslı, maslı bir şeyler yapabiliyorum kendime hızlı bir şekilde, yani bedenimi değiştiremiyorum ama şeklimi değiştiremiyorum. Hani kozalakken kedi olamıyorum, anladınız mı? Öyle bir şey yapamıyorum. Ama ben Matrix'in rüyasında işte bu olabiliyordu yani. Onun, o, o şekilde de, diyeyim size. Çünkü ne ben hani şeklimi değiştirmeye başlasam bile beyin yapım değiştiği için bir anda öldüm. Yani beyin yapım da değişti. Şimdi kedinin beyniyle kozalağın beyni aynı değil. Şimdi ben hani atıyorum, atıyorum yani kozalakta emin değilim hani neyken belki reptilianımdır. Emin değilim yani oralardan. Mesela yani diyorum. E, Türk konusunda kesin bir şey demeyeceğim şimdi. Ya şeklimi değiştirmeye kalkmıştım. Bir şey dönüştürecektim kendimi ama beyin yapım değiştiği an öldüm yani. Yoksa ben Vision'ken o tarz hafif görünüm değişiklikleri yapabilirim ama bunu illüzyon olarak da yapabilirim ama gerçekten de görünüm değişikliği yapabilirim ama şekili o şekilde değiştiremiyordum işte. Benim bir Vision ölümüm böyle oldu. Şeklimi değiştirirken mefta oldum. Bir diğer Vision ölümü, diğer Vision'lar tarafından dayak yedim ve öldüm. Toplu olarak Vision grubu vardı. Bana saldırdılar ve orada öldüm. Daha sonra Galactus da bunları öldürmüş. E, intikamımı aldı. Tekrar bana e, gelip <laughs> bu ikinci Galactus'tan bahsediyorum. Küçülebilen Galactus da bu Vision'ları öldürmüş. <laughs> İyi yaptın. <laughs> Senin gibi birkaç adam daha lazım bana. <coughs> Sonra hatta sonra tekrardan Vision olmamı sağlayan da ikinci Galactus'tu. <coughs> Böyle söyleyeyim size. Bir diğer ölümüm de böyle. Benim böyle hani en hatırladığım en o şeyli ölümler budur. Üçüncü kez ölümüm de Vision'ken şöyledir. Ben Mandarin oldum. Mandarin olduğumda da Yedinci Galaksi, yani ilk birinci Reptilian Galaksiden komşu galakside Mandarin oluyorum. E, hikayesi var, anlatacağım. Hatta dediğim gibi bu durağan evreninde orada keş, on, orada var olduktan sonra keşfetmeye başlıyorum. Ben Mandarin sonrasında da Vision oldum. E, ya Mandarin'e tek fark e, taşlar parmaklarımdaydı. Sonra buraya takınca Vision oluyorum. E, hikayesini anlatacağım Mandarin'de olayları. Hani hatta Venom'un Venom, Venom falan bunların da olayları gelebilecek sanırım. Yani durağan evrende bahsedeceğim. Şimdi orada Venom'a falan bağlanacak bir yerlere. Ama bu yine Mandarin'le bağlantılı bunlar yani. Neyse, e, Mandarin sonrası ben tekrar Vision oluyorum. Sanırım o bir ara oradan sonra galiba dediğim gibi iç iç, iç evrenlerin sınırları vardır. Hani bu sınırın nerede olduğuna göre o sınır e, Evren, çoklu evren kümesinin sınırına da denk gelebilir. Başka bir iç evrenin sınırına da denk gelebilirdi. Şimdi ben tekrar gittim Vision olarak buraya. Şimdi ben burayı geçmeye çalışıyorum ama burada problem buydu. Burada yol olmadığı için düz ilerleyemiyordun. Ya böyle oluyordu ya böyle geriye doğru seni götürüyordu. Yani yol yok orada. Bunun yol yapmanın da yolu e, gerçek ayı orada patlatınca bir yol oluşurdu. Yani köprü oluşurdu. E, fizik kuralları gereği bu mümkündü bu şekilde yapılırsa. Ama ben Vision'sal güçlerimle yarmaya çalıştım orayı ve öldüm yani. Ben bir yere kadar yarıp gidebildim ama sonra öldüm. E, işte Vision <laughs> koskoca Vision'sın, nasıl öldün? En azından oturduğum yerde <laughs> öyle diyeyim. Böyle öldüm yani. En böyle akılda kalıcı ölümler böyledir. Zaten çok fazla ölümler yani bir bunlar vardır. Ee, en akılda kalıcı şekilde bu şekilde öldüm yani. But bu diğer Vision'lar beni pataklayamıyordu. Çünkü Matrix projesi kapsamında şimdi Neo bazı özel yeni yeteneklere sahip oluş, olmuştu. Ben Neo ile konuşurken onun yeteneklerini kopyaladım biraz. Taklit edebilmeyi öğrendim. Yani sonra Neo'yu da öldürdüm ama orada durum biraz öyle. Çünkü Neo sonrası diğer Vision'lar beni dövememesi gerek yani. Benim Neo sonrası ekstra yeteneklerim vardı. Kopyalama yapıştırma <laughs> yetenekleri. Ama bilmiyorum hani bir ölümüm birkaç Vision toplanıp beni patakladı. Öyle öldüm. Galactus intikamımı alıp bunları harcamış. Sonra hatta tekrar Vision olmamı sağlayan ikinci Galactus'tu. E diğer bölüm evrenin sınırını yarmaya çalışırken, ay yarmaya çalışıyorum. Yol yok, gitmeye çalışıyorum bunu bana. Yani fizik kuralı böyle bir şey anladım. Yol yok ama gitmeye çalışıyordum. Bir yere kadar da gidebildim ama sonra öldüm. İlk ölümüm dediğim şeklimi değiştirmeye kalktım. Orada öldüm. Beyin yapım, de, beynim yani değiştiği an öldüm yani. E, Vision böyle öldü. Yani o kadar daşyaksın, her boku yapabiliyorsun, nasıl ölürsün lan? <laughs> Lan bir bok beceremiyorsun ama büyük adamın büyük deneyler yapınca bazen patlak verebiliyor bu deneyler ve böyle ölümle sonuçlanabiliyor benim için. Ee, benim Vision'ken ölümlerim aşağı yukarı böyle bir şeydi. Hani ben sanırım güneşin güneşin yüze, yıldızın yüzeyine dokundum ama kendimi görünmez yaparaktan e, nesnenin içinden geçen forma bürünerekten e, bir şey, yani yeteneklerimi kullanaraktan güneşin içine doğru da gitmeye başladım. Orada bile ölmemiştim yani, onu da söyleyeyim ama emin değilim şimdi oradan. Yani güne, yıldızın yüzeyine net dokundum hani yani Vision kendi, Superman kendi yıldızın günü yüzeylerine falan dokunabiliyorum. Sıkıntı yok oralarda. Ee, Vision'ken ölümlerim aynen böyle oldu. Ee, şimdi Mandarin hikayeleri gelecek. Orada bu yaka hareketi, <laughs> yaka hareketlerim ve artistik <laughs> yüzükler sayesinde koca koca şeyleri nasıl pataklıyordum onu. Yani yüzüksüzken de Batman'ken de altı yüz kişi pataklamışımdır muhtemelen tek seferde. <laughs> Ama yüzüklüyken de yine patakladım yani. Çok güzel dayak atabilir şeyler var. <laughs> Neyse oraları bahsedeceğim sonraki videoda. Bilmiyorum bir şeyler.
Vision'ken ölümlerim aşağı yukarı bunlar oldu. Ee, en sonunda sanırım evrenin sınırına işte orayı yarmaya çalışıyordum. E, güçlerimle diyeyim. Açıkça öyle diyeyim yani. <laughs> Anlayacağınız şekilde. E, bir yere kadar da yardım. Bir yere gittim ama orada mefta oldum. Ki e, <clears throat> böyle yani. Yani orayı hani nükleer bombalar e, gerçek ay orada patlatılarak orada yol oluşturulabilir ama köprü oluşturmak imkanı var. Yol köprü ya da her neyse artık. E, ama ben orada kendi Vision'lık yeteneklerimle oradan geçmeye kalktım. Yapabilecek miyim, ne olacak diye. Öldüm. E, neredeyse üç ölüm dedim. üç yani en şeyli ölümler bunlardı. E, Vision'ken nasıl ölmeyi başardın dersen ölmeyi bile böyle başaramam. Vision'ken bile çok yetenekliyim yani. <laughs> Anladın mı? Her türlü yetenekli, her türlü işi başarabiliyorum yani. Böyle bir şey yok yani. <laughs> E, ölümlerim tam olarak böyle olmuştur. E, Vision ölümler, ölümlerim diyeyim. Böyle yani.